En gizemli renkler al, yeşil, moru onda. Pırıl pırıl çehre Allah'ın nuru onda. Hasret altın çağına, tarih şuuru onda. Geleceğe ümit ile bakar İmam Hatipler. Az önce okumuş olduğumuz şiirimiz Ahmet Süreyya Turna'nın güzel şiirleri. Evet, ülkemizin en güzel yerlerinden biri olan Bartın iline bağlı Amasra'dayız. Amasra gerçekten de muhteşem bir şehir. E, ama şehir muhteşem bir şehir olarak kalmıştır. Zamanla Bizanslar, Romalılar, daha sonra e, Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethetmesiyle Cenevizlerin kontrolünde olan burası zamanla Fatih Sultan Mehmet buraya fethetmeden e, alır. Cenevizler bilir ki burayı Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethetmiş. Dolayısıyla bizim onunla mücadele etmemiz imkansızdır deyip şehrin anahtarlarını Fatih Sultan Mehmet'e teslim etmişlerdir. Fatih Sultan Mehmet buraya geldiğinde e, bu muhteşem manzarayı gördüğünde hayranlık içinde, şaşkınlık içinde Lalasına, e, hocasına şunu söyler. Lala, Lala, çeşmi cihanı bu mu ola? Yani dünyanın gözü, dünyanın göz bebeği burası mı ola diye e, söylemiştir. Aslında burası Amasra olarak e, biliriz ama Çeşmi Cihan, yani dünyanın gözü, dünyanın göz bebeği olarak bildiğimiz Amasra'dayız. Fazla uzatmanın bir anlamı yok. Ee, Mehmet Akif Ersoy'un çok güzel e, sözleriyle bitirmek istiyorum. İstiklal Marşımıza Mehmet Akif Ersoy, kim bu cennet vatanının uğruna olmaz ki feda? Şu heda fışkıracak toprağı sıksan şu heda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Evet, başka yerlerde tekrar böyle güzel anılarımızı paylaşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Kodu.
Edep erkanına bağlıdır ayağımız, e, edep erkanına bağlıdır ayağımız, başımız. Güllerden koku almıştır toprağımız, taşımız. Sofralarımızda bulunan lokmalar hep helaldir. Yiyenler nur olur, ekmeğimiz, aşımız. Hacı Bayram Veli, Hacı Bektaş Veli'nin güzel sözleri.
Çok güzel oldu.
Tarihi güzel bir köy. Ee, biz tatilimizde bu sefer e, farklı olarak e, Yörük Köyü olarak e, Safranbolu'nun bir köyüne geldik. Sabahın ilk saatlerinde daha henüz siz yatağınızdasınız. Büyük bir ihtimal, ben öyle tahmin ediyorum. Şu an saat daha yedi belki.
Evet.
E, yedi değil mi?
Evet.
Yani siz daha uyuyorsunuz. Biz burada kahvemizi, çayımızı içiyoruz. Teyze ayakta, eski Anadolu insanı gördüğünüz gibi e, çayımızı, sobamızı yakmış.
Allah razı olsun.
Şöyle etrafta bir bakacağız biraz sonra, göreceksiniz. Teyzemiz e, sağ olsun az önce bizle güzel bir ilgilendi. Hatta bizi de yıkadı sağ olsun.
Şimdiki gençler örnek olsun.
Aynen.
Özür dilerim yani.
Yani estağfurullah.
Kızdımsa özür dilerim yani.
Burası tarihi bir köy.
Hocam burası <clears throat> dediğim gibi alt kelimeyi ağzımdan aldım.
Ee,
Burası altı yüz senelik bir köy ama yapılma üç yüz üç yüz elli senelik altı yüz yıllık bir köy ama içinin yapılma üç yüz üç yüz elli senelik tarihçesi var.
altı yüz yıllık bir köy. Evet.
Hep büyüklerimiz çabalamış, yatmış yani.
Şu an sizin oturduğunuz şu bina, şuradaki bu gelen misafirlere verdiğiniz hizmet, çay, kahve, hediyelik eşyalar, binanın tanıtımı iki yüz elli yıllık bir tarihi ve hala siz asılı bir çınar gibi burada.
Asılıp içinde yaşıyor.
<laughs>
Allah sağlık versin. Rabbim içinde yaşayana e, kolaylık versin.
Aynen.
Böyle evlerin bakımı çok zor. Sana çatıdan gösterdim. Hıssa derli mala bakılmayınca.
Aynen. Gördüm köyü. Çok güzel köyler.
Hocam hıssa derli mala bakılıp da arkadaki nesil elinden tutmazsa bir gün oluyor seni gece de olsa bir yanı yıkılıp böyle harap ediyor.
Evet.
Ama ben burayı çok seviyorum. Kasabada durmayacağım dersen sağ elinden keserim, sol elinden çivi çıkarma.
Evet.
Rabbim ölünceye kadar bu nesli yürütmeye, böyle evlerin altında yaşamaya kurban oldum Allah'ım herkese nasip eylesin. Nefes alıp nefes veren insana da Allah'ım sağlık, sıhhat gücü versin.
Sağ ol. Yani şöyle bir şey var. Misafirlerimiz Türkiye'nin neresinde olursanız olun veya dünyanın neresinde olursanız olun, gerçekten de tarihi bir e, eseri canlı bir şekilde burada görme şansınız var. Yani burada anlatılan değil, gelip burada görmenizi tavsiye ederim. E, sağ olasınız. E, biz ka- kahvaltı, kahvaltı olarak ne veriyorsunuz burada gelen misafirlere?
Çok sağ ol, çok teşekkür ederim hocam. Hakkını helal et. Hocam kahvaltı, serpme kahvaltı. Kahvaltının her şeyi var. Gözleme varıncaya kadar.
Ha, serpme kahvaltı, ha, serpme kahvaltı veriyorsunuz.
E, kadar. E, serpme yani yani her şey var.
Anladım yani. Do
Gözlemesi baz, özledim. Bazlama ekmeğine varıncaya kadar ısıtıp tereyağından, balından, işte yani melemeninden, e, tereyağı da yumurtadan.
hmm. Oo, aynen.
Yani aklına hiçbir şey yani kalmasın. Yani bunlar ne verdi?
Teyze şimdi sen bu sopayı bana mı gösteriyor, kediye mi gösteriyor?
Hocam şimdi bak rahatsız olanlar var. Özür dilerim. Hayır, hayır, asla.
<laughs> Şaka diyorum, şaka diyorum ya.
Hayır, tamam biliyorum.
Tamam. Ee, yani kara,
Ee, her şeyimiz bulunuyor. Yani bir gün böyle kendin çıkıp da bir kahvaltıya geldiği zaman
burası şey diyorlar, Karakeçiler köyde mi geçiyor yoksa Yörüköy'de?
hayır, burası yörük değil, yörük. Çünkü hocam bizim zamanında dedelerimiz yürürken o çadırı açtığı zaman yörük adını onlar verdiği için biz Karakeçi değil, hakiki yörük biziz ya.
Hmm. Ha, Yörük.
Şimdi diyorlar ya, hep kelime ağzına alıyorum, özür dilerim.
Ha. Estağfurullah.
Ee, Adana, Antalya, e, Balıkesir, e, yani hep diyor yani Bursa, özür dilerim yani.
Bursa, Bursa, Bursa. Evet.
Hep şimdi yörük diyor. Onlar da göçmüş de yörük gelmiş ama yörüğün bir tarafı da göçmüş, bu tarafa gelmiş.
Evet. Teyze sen böyle baktığında nereden anladın benim Yörük olduğumu?
E, anlıyorum hocam, anlaşılıyor.
<laughs>
Anlaşılıyor, anlaşılıyor, anlaşılıyor.
Aynen. Anlaşılıyor. Şimdi e, Biz kısa kesmeye çalıştık da biz ufacık bir tanıttık. Ee, teyzenin, buranın gerçek tanıtımını yapan teyze. İsminizi bağışlarsanız Filiz teyzemiz.
Filiz.
Ee, gerçekten çok güzel tanıttı. Burada gelen misafirler çok mutlu oldular. Şimdi kahvaltını yapıyorlar. Biz sizlerle tekrar böyle güzel anılarımızı paylaşmak için, paylaşmak için buraya geleceğiz. Şimdilik hoşça kalın. Sağ olasın teyze.
Allah razı olsun. Herkes hakkını helal etsin.
Estağfurullah.
Çok sağ ol, çok teşekkür ederim.
Tamam.
Herkes rahatsız oluyor da onun için yani kışkırlamak istedim yani.
İşte aha, yok yok estağfurullah şaka yaptım. Ha.
Ha, yok. Ben de sana şey yaptım zaten.
<laughs>
Ben doğma dediğim gibi. Gel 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 yanıma gel.
Gördün
Yanıma gel yanıma. İçeri gir içeri gir.
Hadi.
<laughs> Bismillah.
Bakınca içeri girmek yok. Git otur. Ana, evin suyu da koymuş bak buraya.
Olsun.
Suyu unutmuş.
<clears throat> Burası e, gusülhanedir.
Kutu kutu kutu.
Her odamızda ocaklar, her odamızda bunlar var. Her ailenin ihtiyacı abdesti buradadır. Kimse kimseye rahatsız yapmaz. Ama burası gusülhane. Akşam olur, sabah olur. Çoluk çocuk anne burada kaldığı zaman ihtiyacını görebilir. Hocam şöyle dön. Kıtlayı ters dönmeyen.
<laughs>
Gel. Pis, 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 pis.
Hocayı, hocayı çekin yani.
Ha, ufaktan bir çekin beni.
Ha, ocakta bak, bak, daha poz veriyor, çekin diye. Ocak yandı, evin soğukluğu kırıldı. Ocak...
Teyze bir dakika ben bir şey söyleyeyim.
Söyle.
Anadolu aşkı ateştir bende. İsli ocaklarda yanar tüterim. Emanet sayılan bu ruh bedende nasıl bulunduysa öyle yiterim demiş şair Ahmet Süreyya Durna.
Bravo.
Evet hocam, Allah razı olsun.
<laughs> Biz Anadolu çocuğuz değil mi?
Evet, öyle yani.
Dur lan, dur
Biz Anadolu çocuğuyuz.
Ha.
lan, dur lan, dur lan.
Çok teşekkür ederim hocam benim.
Eyvallah.
Sen ne kadar heyecanlısın lan. Ha, ne kadar lan, ne kadar.
Kızma darılma, özür dilerim yani.
Estağfurullah.
Darılma.
Oo, oo, oo.
Ocak yandığı zaman evinin soğukluğu kırılır. Ocak boşuna yanmasın hanım, ocağı suyu koy deyince getirdiği suyla çocuklar yıkanır yatar. Ocakta su olduğu zaman eşin kahveden gelir. Hanım beni de yıka deyince, adam su yok deyince, getir hanım ben de yıkanayım deyince, hanımların getirdiği, evladın getirdiği eziyetli sudur budur. O su ısındı buraya geldi. O suyu aldım. Aldığı zaman eşini yıkayacak. Buradan suyu aldım. Bakma hanımın yüzüne, gözüne sabun gider adam dedi. Ey lan kutuyu dedi. Ey lan bakayım. Koydum suyu. Siz adam, garip adam. Suyun sıcak mı lan?
Ilık ılık.
Koydum suyu. Ayakkabıya. Siz adam, garip adam. Su soğuk mu lan?
Soğuk.
Hemen elindekine sabunluyor, sabunlarken eşine sürüyor. Ah adam ah, ah. Ne zamandan beri su görmedin, İlla karımı yıkamalıymış. Bir yer yıkanamadın mı lan? Ben zaten yorgunum.
Allah Allah.
Allah dedi mi yani böyle dedi mi? Eşi de hırpalayarak yıkıyor çünkü evde su olmadığı için. Buradan da bir suyu aldığı zaman Rabbim abdestinden çıkmaya böyle yerleri sana nasip etsin. Su bu kadar kaldı, abdestinden çıktındır. Su bitti, her şey bitmiştir. Haydi ağam kalkabilirsin. Bakın. Bakınca havluya sarılsın diye. Burası da böyle havlusudur. Buranın abdesthanesi budur hocam. Kusura bakma, sağ ol.
Sağ olasın teyze. Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim.
<laughs> Sağ olun.
Gençlere de bilgi olsun hocam.
Çıkabilir miyim?
Çık çık.
Tuttu da.
Yavaş, yavaş hocam. Yavaş.
Tamam teyze, sağ olasın.
Yerin acıda.
Yok yok estağfurullah. Güzel oldu. Elinize. Evet, gördüğünüz gibi Yörük köyünde gezerken e, Yörük evlerinin hemen avlusunda, giriş kısmında böyle bir kapı kapıyla karşılaşıyorsunuz. E, bu kapının özelliği e, çok farklı. E, burada Yörüklerin misafirleri, gelen misafirlerin e, onları tarif etmesi için, e, nerede olduğunu belirtmesi için, e, gelen misafiri geri çevirmemek için e, burada farklı bir adet var. Şu gördüğünüz ip, bu gördüğünüz kıl ipi galiba. Kıl yününden yapılmış ip, zincir ipi. Bu böyle ise e, ipi böyle bu şekilde bıraktıysa kapının giriş kısmında misafir geldiğinde ipi bu şekilde gördüğü zaman misafir e, ev sahibi içeride olduğunu, dolayısıyla e, eve girebileceğini söylüyor. Bu şekilde vurarak e, eve girebileceğini, evde olduğunu söylüyor. Eğer bu ip bu şekilde bir defa şöyle dolandıysa, şöyle yaptıysa, bu şekilde bıraktıysa, yani bir defa doladıysa, doladıysa bu ev sahibi köy içinde yakın bir yerlerde az sonra geleceğini, bir iki saat içinde geleceğini anlandıran, e, gelen misafirin gitmemesi gerektiğini, beklemesi gerektiğini anlatan bir ifade. Eğer bu ip tamamen bu şekilde dolandığı zaman, do-, dolandıysa bu şekilde, bu ev sahibi evde olmadığını ve gün boyunca e, eve gelmeyeceğini, evde olmayacağını anlamına geliyor. Gelen misafirin de gereksiz ve anlamsız bir şekilde e, beklememesi e, gerektiğini söylüyor. E, bu şekilde bir örf ve adeti var. Gördüğünüz gibi kapının giriş kısımlarında sizin bildiğiniz ama bilmediğiniz susak kabakları diyorlar. <laughs> Güzel bir e, saksı yapmışlar. İçine çiçek koymuşlar. E, aklınızda bulunsun. Böyle susak kabaklarına da bir aksesuar şekilde çiçek saksısı yapıp çiçeklerinizi buraya ekebilirsiniz.
Böyle de e, burada bu özelliği de görmüş olursunuz. Evet, gezmeye devam ediyoruz. Tamam.